Kaldığımız yerden örneklerimizi bir sıralayalım. Birinci formülasyonumuzda neyimiz vardı? İkinci cümle birinci cümlenin öznesini nitelendiriyorsa. E o zaman bu ifadelerde ne yaptık? Dedik ki özneyi aldık. Peşine gelen özne fiil nesne olarak nitelendirdiğimiz formülasyonu aldık. Arkasından fiil ve nesne olarak nitelendirdiğimiz yapımızı aldık. İki tane özne ardı ardına olamayacağına göre ikinci öznenin yerine cümlenin içinde that'i nitelendirdik. Peki bu that kişiyi bildiriyorsa who'ya, yer bildiriyorsa where'e, zaman bildiriyorsa when'e. Nasıl dediğimiz ifade ise how, miktar bildiriyorsa how much, how many'ye. Ne dediğimiz ifade ise what'a, hangi dediğimiz ifade ise which'e dönüşmüştü ya da niçin de why'ımız vardı. E burada kişi bildirdiğine göre cümlemizin içinde nereye dönüştü? Who dediğimiz ifadeydi. Peki e, üçüncü formülasyon aslında birinci formülasyondan türetilmiş bir yapıdan başka bir şey değildi. Yani elimizde aslında bir ne vardı? Gizli isim tamlaması olarak nitelendirdiğimiz yapımız vardı. E bu yapıda aslında konuşan da dinleyen de biliyor ise, yani özne ortak bir yapıyı nitelendiriyor ise işte o zaman özneyi de cümlenin içinden ne yaptık? Sildik. That'ten özne çıkartılabiliyorsa unutmayın ki özneyi de cümlenin içinden tamamen ne yapabiliriz? Yok edebiliriz. Ata, who is my brother is inside cümlesinde bende bir tane kardeş olduğuna göre, değil mi? Başka kardeşim olmadığına göre e ne yaptım? Özneyi cümlenin içinden gizledim. Who is inside is my brother. İçeride demek ki tek bir kişi varmış. O da benim kardeşimmiş. Üçüncü ifadede kendi içinde e, <laughs> çok fazla gizli isim tamlaması olarak nitelendirdiğimiz yapıyı kullanıyoruz. Veya aldığı kolye güzeldir. Değil mi? Ne kolye? Necklace which he bought is nice demiştik. E o zaman aldığı güzeldir dediğimiz zaman cümlenin içinde ne geliyor? Which he bought is nice. otuz tane bir şey alacak değil ya, bir tane bir şey almış zaten. E ikinci cümle yapılarımız. İkinci cümlenin birinci cümlenin nesini, nesnesini nitelendirdiği yapılardan başka bir şey değil. Elimizde gene bir öznemiz, bir fiilimiz, bir nesnemiz var. E, birinci cümlenin nesnesiyle ikinci cümlenin öznesi e, ortak yapıda. Unutmayın ki nesne tamlamaları ifadelerimizde iki farklı özne grubu vardır. E, öyleyse I saw Ata, ha, Ata'ya dair, nesneye dair bir parantez açtık. Who is your brother? Demek ki bu bana bir başka kişisinin, başka kişinin söylediği ifadeden başka bir şey değil. E, o zaman bu tür ifadelerde de dikkat etmemiz gereken ifade ne? Who'nun cümlenin içinde açıkta olması ama soru kalıbı anlamına gelmemesi. E bunu gizli hale getirmek istediğimiz anda, gizli nesne tamlaması olarak nitelendirmek istediğimiz anda I saw Ata, who is your who is your brother ifadesinde Ata'yı cümlenin içinden ne yaptık? Tamamen çıkarttık. I saw who is your brother dediğimiz ifade. Hani bir beşinci yapıdan bahsettik ya.
E, birinci cümle, ikinci cümle birinci cümlenin öznesini nitelendirdi. İkinci cümle birinci cümlenin nesnesini nitelendirdi. Beşinci yapılarımızın içinde ikinci cümle birinci cümlenin nesini, fiilini yani zamanını nitelendiriyor. Biz bunu detaylı örneklerimizde, alt videolarımızda göstereceğiz. Daha rahat algılanabilmesi için. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video size bağlaçlar konusunda yardımcı olmuştur. İngilizce'de konuşmanın sırasında bağlaçların aslında bir parantez açmaktan başka bir şey olmadığının farkına vardırabilmişizdir. Teşekkür ederim.